Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalında hoş bulduk. Sizler için yepyeni çok güzel Can Yaman ve Diletta Leotta'nın yepyeni karelerini sizler için paylaşıyorum. Demet Özdemir'in de en yeni karelerini sizler için paylaştım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Ve Demet Özdemir ve Diletta Leotta kapışıyorlar ve Can Yaman'la birlikte çok güzel ikisinin de fotoğrafları var. İkisi de Can Yaman'ın bir zamanlar sevgilisiydi. Ve bakalım şimdi Can Yaman'ın yeni aşkı kim olacak? Herkes merakla bekliyor. Can Yaman'ın İtalya'da yepyeni bir dizisi başlıyor. Sizler için de en yeni karelerini sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Hoşçakalın arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın.